Bugüne kadar yaşamış en ağır insan kaç kilodur?
1000,
Aşağı.
500, 700,
Yukarı. Aşağı.
650,
Birazcık aşağı.
600,
Birazcık yukarı.
620, 625,
Birazcık daha yukarı. Azıcık daha yukarı.
700,
Azıcık aşağı. 620'den biraz yukarı. 620.
625, 600, 626, 627,
Biraz daha yukarı. Biraz daha yukarı. Elini korkak alıştırma, dilini korkak alıştırma. Biraz daha yukarı.
628, 629, 600,
Azıcık daha. Azıcık daha. Bana doğru tutmak, azıcık daha yukarı.
639, 630,
Biraz daha yukarı.
635,
Doğru, 635. Bugüne kadar yaşamış en ağır insan 635 kiloymuş. Halimize şükredelim elhamdülillah. İkinci sorumuz geliyor. Ahsen'e geçti balon. Yazının icadı Ahsen kaç yıl öncedir?
200,
Yukarı, çok yukarı. Daha da çok yukarı.
200,
Yukarı. Yukarı. 2000'den yukarı, 3000.
500,
5000'den biraz yukarı.
6,
Biraz aşağı.
5500, 5400,
Biraz aşağı. Biraz aşağı.
5300, 5200.
Biraz aşağı. Evet, 5200.
Hocam bu ne diyor?
Evet. Beşir'cim, yapacak bir şey yok. Vallahi maşallah. Evet Beşir hocam, bu nohut gibi oldu <laughs> diyor. Ya Beşir, aklına nereden geldi nohut, Allah'ını seversen?
Hayır hocam, nohut değil.
Ne dedin?
Domuz derim hocam ya.
Neyse, evet, şu an Beşir'in şokta olmasını anlayabiliyoruz. Biz de <laughs> aynı şoktayız. Vallahi balon epey büyüdü. Yani seyahat edilecek hale geldi. Herhalde patlamazsa buradan bizi merkeze kadar götürür. Güzel Malatya'mızı bir tepeden seyrederiz. Beşir, hazır mısın?
Hazırım hocam.
Bir salatalığın yüzde kaçı sudur?
%20, %70, %80, %90,
Yukarı. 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 Biraz yukarı.
%95, %97, 100,
Azıcık yukarı. Azıcık aşağı. %97'den biraz aşağı.
%90, %96.
Harika, alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz, Ahsen'e geçtik. Balon Ahsen'e geçti. Evet, Ahsen, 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 bu ne? Bu ne zaman patlayacak yahu? Ben de diğer tarafa mı geçeyim? Aman Allah ya Rabbi. İnsan geçerken bile korkuyor. Ahsen, kaç değişik cinste kaplumbağa vardır?
Biraz, bir dakika. 200 mü dedin? Daha yukarı, çok yukarı. Daha yukarı. Biraz aşağı.
2000.
Bana doğru tutma Ahsen, biraz yukarı. Biraz yukarı.
2500.
Birazcık yukarı.
2600.
Harika, 2600. 2600 Türk kaplumbağa var. Ve tekrar Beşir'e geçti. Beşir <laughs> sevinçten gözyaşlarını tutamıyor. Beşir, ne olacak bu halimiz Beşir?
Malatya'nın dağına kadar uçacağız ya.
Beşir, Eyfel Kulesi'nde kaç basamak vardır Beşir?
100, 100, 1000,
Yukarı Beşir. Daha yukarı Beşir.
1200, 5000,
Daha yukarı Beşir. Aşağı Beşir.
2, 2,5 bin,
2,5 binden aşağı Beşir. 2000'den aşağı.
2, 2, 1900, 1900, 1800,
Aşağı. Çok az aşağı.
1700,
Yukarı.
1750, 1750, 1700, 1700, 1760, 1760, 1700, 1600, 1770,
Biraz yukarı. Birazcık yukarı. Biraz yukarı. Biraz daha yukarı. 1780'den yukarı Beşir. Az yukarı.
1790, 1790, 1795,
Azıcık yukarı Beşir. Beşir azıcık aşağı, yaktın bizi.
1993,
1795'ten aşağı.
1793,
1793'ten aşağı.
1792,
Evet, 1792. Of, Eyfel Kulesi'nde 1792 tane basamak varmış. Evet, zıplıyor havalara Beşir. Kurtuldu diye balondan. Bakalım Ahsen ne cevap verecek? Tabii ki arkadaşlar kolay değil. Sizler muhtemelen orada cevap veriyorsunuz ama bu stresle cevap vermek kolay değil. Evet, bakalım sıradaki sorumuz neymiş? Yeşilay hangi yıl kurulmuştur Ahsen? Yukarı, yukarı, biraz aşağı, biraz <laughs> aşağı, aşağı, 1930'dan aşağı, yukarı, evet 1920.
1920.
Vallahi Ahsen sırasını hemen savdı. Evet, Beşir sevinç çığlıkları atmaya ve zıplamaya devam ediyor. Beşir diyor ki bu balon benim elimde infilak etsin. Bu neşeyi, bu güzelliği ben yaşayayım. Beşir tutma bana doğru yahu. Şöyle yere doğru tut, yüzün de görünsün Beşir. İzleyenler sadece bir balon görüyorlar. Seni de görsünler.
Tamam hocam.
Sandalyeye falan mı çıkartsak seni? Heh, şu güzel yüzünü görsünler yahu. Sempatik, kendine güvenen çok centilmen bir beyefendi Beşir. Biraz espri yapıyoruz, o da bizde espri yapıyor. Gayet eğleniyoruz. Verdik mi gazı? Aman ben kaçacağım. Allah!
Alkış, müzik gelsin bakalım.
Kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.